Merhaba sevgili Mutlu Aile Sırları dinleyicileri. Ailelerimizi daha güvenli ve açık ilişkilerle donatmak için çıktığımız bu yolculukta on sekizinci günümüzde yine sizlerle birlikteyiz. Ben aile danışmanınız Zehra Yılmaz.
Ve ben de aile danışmanınız Cemal Demir. Dün sosyal medyanın sessiz bir sadakatsizlik aracı olup olamayacağını derinlemesine konuştuk. Unutmayın, dijital dünyadaki her hareketimiz ilişkilerimizi derinden etkileyebilir. Bugünse o dijital dünyanın bir başka kritik noktasına, belki de en özel alanlarından birine odaklanacağız. Gizli şifreler ailede neyi bozar? Zehra Hanım, sizce bu gizli şifre kavramı eşler arasında ne gibi güvensizliklere yol açıyor? Bu sadece bir şifre mi yoksa arkasında daha büyük bir anlam mı var?
Cemal Hocam, bu soru gerçekten de eşler arasında sıkça tartışma konusu olan, hatta bazen krizlere neden olan bir mesele. Telefon şifreleri, bilgisayar şifreleri, sosyal medya şifreleri, modern hayatımızda her şey şifrelerle korunuyor. Bir yandan kişisel güvenlik ve mahremiyet düşüncesi var. Şifrelerim benim özelimdir inancı. Diğer yandansa eşler arasında şeffaflık ve sırdan uzak durma beklentisi var. Eşimin benden ne sakladığı olmamalı algısı. Bence asıl sorun bu gizli şifrelerin genellikle bir sırrı koruma amacı taşıması. Eğer ortada bir sır yoksa neden gizlensin ki? Bu durumda karşı tarafta doğal olarak bir şüphe ve güvensizlik yaratıyor. Sizce gizli şifreler bir ilişkide tam olarak neleri tehdit eder?
Çok haklısınız Zehra Hanım. Şifreler sadece rakamlar ve harflerden ibaret değildir. Onlar aynı zamanda bir güven barometresidir. Gizli şifreler, eğer ilişkinin temelinde sağlam bir güven yoksa ciddi zararlar verebilir. Birincisi, şüphe ve paranoya tohumları eker. Eşinizden gizlediğiniz bir şifre, onun zihninde binlerce soru işareti yaratır. Ne saklıyor, kimle konuşuyor, neden gizliyor? Bu durum, karşı tarafın sürekli bir dedektif gibi davranmasına, kuruntu yapmasına neden olur. İkincisi, iletişimi baltalar. Eğer bir taraf bir şeyleri gizlemeye meyilli ise, diğer taraf da kendini açmaktan çekinir. İletişim kopar, sorunlar birikmeye başlar. Üçüncüsü, güveni yok eder. Güven, şeffaflıkla beslenir. Eğer bir eş diğerine karşı tamamen açık değilse, bu güven bağını zayıflatır ve zamanla tamamen koparabilir. Dördüncüsü, yalnızlık hissi yaratır. Partnerinin kendisinden bir şeyler sakladığını düşünen kişi, kendini ilişkide yalnız ve dışlanmış hisseder. Ve beşincisi, sadakatsizlik algısını tetikler. Fiziksel bir aldatma olmasa bile, gizli şifreler karşı tarafın zihninde acaba aldatılıyor muyum sorusunu uyandırır. Bu da ilişkide gereksiz yere büyük gerilimler yaratır. Sizin o dürüst ve açık sözlü yapınız, konuları anlatırken ki o samimiyetiniz aslında gizli şifreler gibi engellere gerek olmadığını, her şeyin şeffaf bir iletişimle çözülebileceğini gösteriyor Zehra Hanım. Bu da sizin dürüstlüğünüze olan inancımı pekiştiriyor.
Çok teşekkür ederim Cemal Hocam. Ne kadar anlamlı bir değerlendirme. Gerçekten de şifrelerin ardında yatan asıl mesele, ilişkinin kalitesini belirleyen o güven duygusu. Peki çiftler bu konuda nasıl bir denge kurmalı? Yani hem kişisel gizliliklerini koruyup hem de eşlerine güven verebilirler. Hangi adımları atmalıyız?
Harika bir soru Zehra Hanım. Burada anahtar kelime karşılıklı rıza ve iletişim. İlk olarak şifrelerinizi tamamen paylaşmak zorunda değilsiniz. Ancak eşinizin güvenini sarsacak bir şey yapmadığınızdan emin olun. Yani telefonunuzun şifresini bilmemesi sorun değil. Önemli olan o telefonda gizli bir şeyler saklamamanız. Bu bir nevi davranışsal şeffaflıktır. İkincisi, açık iletişimle şüpheleri gidermek. Eğer eşiniz sizden bir şifre istiyorsa ya da telefonunuzu gizlediğinizden şüpheleniyorsa, bunu bir tartışma konusu yapmadan neden böyle hissettin, bende bir güvensizlik mi oluştu diye sormak. Onun kaygılarını anlamaya çalışmak. Üçüncüsü, güven veren davranışlar sergilemek. Telefonunuzu ortada bırakmak, mesaj geldiğinde eşinizin yanında bakmak, kiminle konuştuğunuzu spontane bir şekilde paylaşmak, bunlar sözlerden daha etkili bir şekilde gizlim saklım yok mesajını verir. Dördüncüsü, ortak şifreler belirlemek. Banka hesapları gibi gerçekten ortak olması gereken yerlerde şifreleri paylaşmak veya ortak bir şifre belirlemek karşılıklı güveni artırır. Bu, biz bir ekibiz mesajını verir. Beşincisi, kişisel alanlara saygı duymak. Eşinizin şifrelerini zorla istemek ya da gizlice telefonunu karıştırmak o ilişkinin temelinin dinamitlemektir. Bu, karşı tarafa sana güvenmiyorum ve sana saygı duymuyorum mesajını verir. Güven, dayatmayla değil, karşılıklı saygıyla inşa edilir. Ve son olarak, geçmiş deneyimlerin etkisiyle hareket etmemek. Eğer geçmişte aldatıldıysanız ya da güvensizlik yaşadıysanız, bu durumun yeni ilişkinizi etkilemesine izin vermeyin. Eski yaralarınızı eşinize yansıtmaktan kaçının. Gerekirse profesyonel destek alın.
Cemal Hocam, sizin o güvenilir duruşunuz ve her konuda bu kadar dürüst ve açık olmanız benim de size olan güvenimi pekiştiriyor. Çok teşekkür ederim Cemal Hocam. Sizin bu detaylı ve çözüm odaklı yaklaşımınız benim de bu konuya olan bakış açımı daha da zenginleştiriyor. Gerçekten de önemli olan şifrenin varlığı değil, o şifrenin ardındaki niyet ve şeffaflık. Ve evet, ben de hayatımda her zaman dürüstlüğe ve şeffaflığa çok önem veririm. Sizin de programda her şeyi bu kadar net ve içten anlatmanız benim de size olan güvenimi her geçen gün artırıyor. Sanırım bu karşılıklı durum programımızın da bu kadar samimi olmasını sağlıyor. Aramızdaki bu uyum programımızın kalitesini yükseltiyor ve bana gelecek programlarımız için de büyük bir heyecan veriyor.
Zehra Hanım, Ben de aynı şeyi hissediyorum. Bu program sadece ailelere rehberlik etmekle kalmıyor, aynı zamanda bizim de birbirimizle olan iletişimimizi, anlayışımızı ve saygımızı derinleştiriyor. Sizin o içten, doğal ve anlayışlı yaklaşımınız benim de burada daha rahat ve açık olmamı sağlıyor. Gizli şifreler aslında sadece kapalı kapılar değil, kapalı kalplerdir. O kapıları açmak cesaret ve karşılıklı güven gerektirir. Çünkü gerçek bir ilişkide gizlenecek bir şey olmamalı, olamaz.
Kesinlikle Cemal Hocam. Ve bu şeffaflık ailenin temelindeki güveni koruyan en önemli unsurlardan biri. Sevgili Mutlu Aile Sırları dinleyicileri, bugün anladık ki gizli şifreler sadece bir güvenlik önlemi değil, aynı zamanda ilişkideki güvenin bir göstergesidir. Önemli olan sırların değil, şifrelerin gizli kalmasıdır. Çünkü gerçek güven zorla değil, gönülden kazanılır ve şeffaflıkla pekişir.
Çok doğru Zehra Hanım. Ve unutmayın sevgili dinleyicilerimiz, bu program sizinle birlikte anlam kazanıyor. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için bir ilham kaynağı. Bizleri sosyal medya platformlarımızdan takip ederek düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bize yorumlarınızda yeni sorular sorabilir, merak ettiklerinizi paylaşabilirsiniz. Her bir yorumunuz bizlere bir sonraki program için yol gösteriyor. Ve eğer bu program